Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elimde bin seksen bir sıvı soğutucu nedeniyle üzerine çok ciddi şekilde sıvı soğutucunun suyu dökülmüş. Bu aslında bir şey problem değil. Sadece arkadaş bunu böyle bir şekilde kullanmış, yani üzerine su döküldüğü bir şekilde yani fark etmemiş. Tabi zamanla sıvı soğutucunun su olduğu için pas yaptı ve pas yaptığı için de cihaz arıza verdi. Tamamıyla e, pasla alakalı bir şey. Büyük ihtimal paslar buradaki olduğu gibi birbirine değiyordur ve birbirine değdiği için de kısa devre yapıyordur. Pasları temizleyeceğiz. Bu arada bu ekran kartı bayağıdır açılmadı. Yani baya baya bir açılmış. En az bir herhalde bir, bir yıl, bir iki yıl oldu. Yani açılmadığından kastım. Arkadaş bunu bozulduktan sonra köşeye atmış, yeni bilgisayar almış. Zaten yeni bilgisayar alacağı zamana da denk gelmiş aslında bir nevi. Aslında öyle değil ama yani. Evet, bu evet pası görüyorsunuz. Buralar komple paslanmış. Bir dakika, aşağı bant da çıktı. Ekran kartı hiç yapmadım değil. Bir dakika, buralar güzel bir şekilde çıkartalım ki. Tamam. Şimdi bakalım, en önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar, işlemciye bir şey olmuş mu? Eğer işlemciye bir şey olmadıysa çalışır diye düşünüyorum. Yani termal macun zaten üzerinde yok. Bu da zaten gayet normal. Zaten kendisi bana termal macunu değiştirmediğini söyledi. Sadece çıkartıp bakmış içine. Başka da herhangi bir, bir şey de bulunmamış yani. Ya sorun büyük ihtimalle buradan kaynaklı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakacağız, temizleyeceğiz. Temizleyeceğiz yani. Yapacak başka bir şey yok. Eğer yani size de böyle bir şey varsa bunu böyle bu tarz içinde bunun yüzde kırklık alkol var. Yani markasını belirtmek istemiyorum. Anladınız işte. Diş fırçası yardımıyla güzel bir şekilde temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yani temizlikten sonra iyice kurutmanız gerekiyor. Yani bunu böyle iyice yedireceksiniz. Alkol pası alır mı? Alır. V D kırk sürer misiniz? Hayır, kesinlikle V D kırk falan sürmeyin. V D kırk cihazı mahveder, öyle söyleyeyim size. Yani cihazın üzerinde yani iletken bir tabaka oluşturur. Siz de onu görmezsiniz. Öyle bir şey olduğunda da zaten cihazınız yanar. Yani taktığınız gibi kısa devreyi daha da yükseltirsiniz ve komple bir cihaz ve bilgisayarı yakarsınız. O yüzden yani daha doğrusu işlem geçmiş yerlere bu işlemi yapın. İşlem geçmiş dediğim yani e, bu sıvı temas eden yerlere bu işlemi yapın. Ben gene de her yeri yapacağım çünkü zaman çok aşırı zaman geçtiği için belki buralarda da sıçramıştır. Yani gelmiş içinde de kalmıştır. İyice bunu temizleyelim. Zaten pası görüyorsunuz, bembeyazdı.
Ya keşke arkadaş da ilk başta verse diyeceğim. Kendisi Türkiye'deydi. Bakın şurada pas var. O da gitti. Onu da aldı. Güzel bir şekilde. Ya bence o pastan bile kaynaklı olabilir. Ekran kartı çalışmıyor arkadaşlar. Bildiğimiz çalışmıyor. Şimdi dostlar burayı güzel bir şekilde çok yani bu paslı olan bölgeleri iyice güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Ya bu işlemde dikkatli olmamız gerek var mı? Hayır. O kadar da yok. Yani fazla bastırmayın sadece. Ve paslı bölgelerinde bölgeleri arındırın. Bu kadar. Bu dökülen sıvı zaten e, herhangi bir iletkenliğe maruz bırakmaz yani. Hani herhangi bir iletken bir sıvı değil.